Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle M T A San Andreas nasıl kurulur onu göstereceğim. Ee, ben kurdum bakın. Öncelikle M T A'yı kur, M T A San Andreas kurmak için Grand Theft Auto San Andreas'a sahip olmanız gerekiyor. Bu olmazsa çalışmaz. Sonra arkadaşlar Counter ay Counter Strike diyorum. Ee, Google'a geliyorsunuz ve bu Google'a yazıyorsunuz ki arkadaşlar. Ee, hemen şuradan geçmişten bakayım var mı? Yok. M T A San Andreas yazıyorsunuz. Hemen şurada çıktı zaten. En yukarıdaki siteye giriyorsunuz. Burası kendi sitesi arkadaşlar. Buraya giriyoruz. Download, Download Win yedi ya da X P ya da Vista. İndirdikten sonra arkadaşlar size şöyle bir şey gelecek. M T A San Andreas. M T A bir nokta beş nokta dört yazıyor. Bu eski sürümü. bir nokta beş nokta beş eksi yazacak. Onu açacaksınız arkadaşlar. Onu aç açıyoruz. İleri diyeceksiniz sonra. Evet diyeceksiniz. Orada e şey ekran gelince. Kabul ediyorum diyeceksiniz ve ileri diyeceksiniz. Böyle arkadaşlar böyle birazcık bekletecek size. Ee, burada birazcık bekletecek. Onu bekliyoruz. İleri tıktan sonra arkadaşlar. Bekliyoruz. Sonra ileri diyeceksiniz. Özellikle hiçbir şey tıklamadan. M T A'yı nereye kuracaksanız oraya yapın. Var, var olan yaparsanız e, program files kurar. Son kullanılmış değil. Özelden yapacaksınız. Özele gelip göz attan e, şey yapacaksınız. Ben de son, son olarak M T A D'ye M T A yok. Bir klasör oluşturdum. Oraya yaptım. İleri diyeceksiniz. Sonra G T A San Andreas'ın kurulu olduğu yere gelip e, şey orayı buraya yazıp ve kur diyecek dediğinizde arkadaşlar kurulacaktır. Ben de kurulu oyun. E, açınca arkadaşlar e, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. G T A San Andreas'e böyle proxy sağ diye bir şey ekliyor. G T A Interface falan ekliyor. Böyle arkadaşlar G T A San Andreas'te G G M M'den hangi arabanın yamasını yaparsanız M T A San Andreas'te o arabayı çıkarttığınızda aynı şey çıkar. Yani e, M T A San Andreas'te de yaptığınız araba çıkar. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun dilerseniz. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. E, aşağıdan videoya like atarsanız çok sevinirim. Kanalımıza da kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Ve aşağıdan arkadaşlar e, videoda video hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda bana belirtebilirsiniz. E, çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.